Dedim ben çok success story'e girmeyeyim. Bütün kafanız şişmiştir. Kısaca şirketimizin kuruluş amacını ve neyi hedeflediğini anlatacağım. Ve yakın vadede sizleri nasıl bir geleceğin beklediğine dair belli ipuçları vermeye çalışacağım. Başa alırsam dedim ki biz Alman Lisesi mezunu olduk. İki kardeş Alman Lisesi mezunuyuz. Alman Lisesi'nden sonra İstanbul Üniversitesi İngilizce İktisat Fakültesini kazandım ve oradan mezun oldum. Ama her şeyi biz Alman Lisesi'nde öğrenmiştik. Alman Lisesi'nde neyi öğrenmiştik? Bir, disiplinli çalışmayı öğrenmiştik. İki, verimli çalışmayı öğrenmiştik. Çalışırsın da boşa çalışırsın, verimsiz çalışırsın. Üç, disiplinli çalışma, verimli çalışma. Unuttum değil mi? Unutmadım, unutmadım. Ticarette önemli bir şey nedir arkadaşlar? Nedir? Hayır, kârdan önce nedir? Onlar fırsatçılık ve şey oluyor. Çok güzel, güven. Söz. Verdiğin sözün arkasında durmayı öğrendik. Almanlar bize bunu öğretti arkadaşlar. Disiplinli çalışacaksın, verimli çalışacaksın ve sözünün değeri imzandan daha yüksek olacak. Bunu öğretti.